Olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Ne tanıdık bir koku. Bu çikolata. Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem!
Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimki ise bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Sütle çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük bir burger istemiyorum. Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim. Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Oh, man!
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltımdan daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak, tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun. İşte belgelerim. Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor.
Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Teşekkürler. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor. Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda. Bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi. Of ya, bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı. Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına, teşekkürler. Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var? Hapçi. Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Pekala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç. Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Ah, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin. Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla, hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz? Aa, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum.
Nope.
Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım.
Merhaba, işte biletim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla bir mezin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin.
Okay.
Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin, özür dilerim. Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Ay, nasıl da leziz değil bu şey. Tamamdır. Bitirdim neredeyse. Benim için kokteyl hazırlayın. Ah, bunu yapabilirim. Tamamdır. Tabii ki torunum. Senin için en lezzetli kokteyl değil. Aynı zamanda çok sağlıklı bir şey hazırlayacağım. Kızlar, bunu bana verin. Ispanağa ihtiyacım var. Tamamdır. Şimdi blender'a ihtiyacım var. Aa, teşekkürler. Ispanağı buraya koyuyoruz. Ama sığmıyor, anlamıyorum. Büyük anne, çok kolay. Teşekkürler Jill. Ispanakı koyduk. Annie, buradan yardım et. Ah, evet, onu böyle açmalıyız. Baksana. Lütfen onu ez. Ispanaktan bir parça bile kalmamalı. Hazır büyük anne. Ah, teşekkürler şef. Tabii ki. Şimdi ilk parçası hazır. Ama hepsi bu değil. Ah, daha ne yapsak? Evet, kokteyli daha lezzetli yapmak için yoğurda ihtiyacımız var. Nerede? Burada buldum.
Amen. What?
Jill, bu ne? Bonibon ister misin? Ha, teşekkürler büyük anne ama nasıl açacağım? Ay. Ay, nasıl da özensizsin. Ben de yoğurtu alacağım ve bardağa dökeceğim. Tamamdır. Sıradaki bu karpuz. Ama hepsi değil. Sadece bir parçası. Jill, gerisi senin için. Ay! Bir dilim karpuz alıyoruz ve parçalara ayırıyoruz. Ay canım benim Jill, seni tanıyamadım. İyi ki sevdin karpuzu. Umarım Vicky de memnun olur. Karpuz dilimleri iyice öğütülmesi gerekiyor. Baksanıza şef, kendim artık yapabilirim bu makineyle. Her şeyi döküyorum bardağa ve pipet ekliyorum. Ay, nasıl da güzel olmuş. Bense tüm bu meyvelere ihtiyacım yok. Onlardan çok basit bir kokteyl elde edebilirsiniz.
Ben daha ilginç bir şey düşüneceğim. Ah, özür dilerim büyük anne. Sizi nişan almamıştım. Neyse, şimdi kokteylimin temeli gazoz olacak kesinlikle. Herkes ona bayılır. Tamamdır, bu gazozun soğuması gerekiyor ve onu özel bir bardağa dökeceğim. Baksanıza nasıl eğlenceli görünüyorlar. Ve şimdi bundan sonra gazozları onları karıştırmak için büyük bir bardağa döküyorum. Ve tabii ki süslüyorum jelibonlarla. Şimdi ise şemsiye ve pipet ekledim. Ah, aferin sana çocuğum. Dikkat! Şimdi izleyin ve öğrenin gerçek kokteyl nasıl yapılırmış. Çilekleri alıyoruz, bir karıştırıcıya döküyoruz ve kremayla dolduruyoruz. Ortaya çıkan karışımın iyice öğütülmesi gerekiyor. Şimdi ise sonuçta ortaya çıkan karışımı oraya döküyoruz. Bu mükemmel çeşmenin üzerine. Lezzetli ve muhteşem oldu. Hadi Vicky, seç bakalım. Vay canına, hepsi ne kadar güzel. Bununla başlayacağım. Çilden bir kokteyl. Aa, jelibonlar, bayıldım. Kokteylin kendisi de çok iyi. Sırada kim var? Büyük annemin kokteyli. Üzerinde karpuz dilimi var ve karpuza bayılırım. Pekala, kokteylin kendisi nasıl? Iy, berbat, hiç tatlı değil. Aa, vay canına, gerçek bir çeşme. İnanılmaz derecede lezzetli, şef kazanıyor. Oley oley, profesyonel kazandı. İkinci turda benim için waffle hazırlayın. Bir şeyler atıştırmak istiyorum. Hey büyük anne, dikkatini dağıtma. Ay ne, waffle mı? Tamamdır, çok kolay. Torunuma her şey yapacağım. Onu derin bir kaseye döktük ve yumurta kırıyoruz. Ve tabii ki süt ekliyoruz. Mutlaka şekeri de unutmamalıyız. Tüm bu karışımı iyice karıştırdık. Ve şimdi bunu waffle makinesine döküyoruz. Şimdi de bekleyeceğiz. Nasıl da sıkıcı bunu karıştırmak ya. Ama mikser bununla başa çıkabilir. Tamamdır. Biraz Nutella ekleyeceğim daha lezzetli olması için. Ah, çok güzel. Hazır karışım. Şimdi ise benim de waffle makinesi ihtiyacım var. Aa, baksanıza, ama benim waffle makinem çok daha büyük ve waffle'larım daha güzel olacak. Nedenmiş o öyle? Ne fark eder hangi büyüklükte? Asıl önemlisi onun tadı. Waffle'larım hazır. Onları bir tabağa koyacağım ve tereyağı ekleyeceğim. Ve tabii ki akçaağaç şurubunu ekliyoruz. Baksanıza nasıl da iştah açıcı görünüyor.
Annie, sen ne yapacaksın? Ben de daha karmaşık, zor ve ilginç bir şey yapacağım. Kerevizi ve yumurtaları karıştırıcıya gönderiyoruz. Sonra ise buna ihtiyacım olacak. Unu aldık. Onunla abartmamamız gerekiyor. Çok fazla dökmüyoruz. Açıyoruz blender'ı ve iyice karıştırıyoruz. Şimdi waffle'ı pişirmeye başlayabiliriz. Tüm karışımı waffle makinesine döküyoruz ve bekliyoruz. Uzun süre beklemenize gerek yok. Tadam! Her şey hazır. Waffle'ı parçalara ayırıyoruz ve üzerinden çileklerle süslüyoruz. Çok lezzetli olacak. Baksanıza, çok iştah açıcı ve sağlıklı. Aa, bakın, önünüzde mükemmel bir başyapıt var. Ah, nasıl da güzel. Aa, bu arada benim de her şeyim hazır sanki. Ben de ondan böyle street food gibi yapacağım. Yani sokak yemeği gibi. Ama oraya bir dondurma eklemem gerekiyor. Büyük anne bunu tut. Şimdi ise bir kaşık dondurma alacağım. Hay büyük anne, tadına bakma. Şimdi dondurmayı koyduk ve üzerinden tabii ki krem şantiyle süslüyoruz. Ayrıca biraz pasta süsü ekleyeceğim. Ve birkaç tane lollipop da fazla olmayacak. Ve işte çilekli şurup her şeyi bitirecek. Pekala Vicky, tadına bak. Ne kadar ilginç. Vay canına Jill, öncelikle sen ne yaptığına bakalım. Aa, bu lollipopla fikri çok sevdim. Dondurmanın tadına bakalım. Nefis. Ve şimdi en önemli şey waffle. Bayıldım. Mükemmel bir şey, çok sıra dışı. Vay canına, büyük annenin waffle'larını tanıdım hemen. Evet, onları çok seviyorum. Vay canına, şef Annie çok güzel bir şey yapmış. Böyle bir şey ilk kez görüyorum. Acaba tadı nasıl? Vay canına balık, hadi ağzıma gel. Aa, çok lezzetli bir balık. Şimdi ise waffle'ın tadına bakacağım. Aa, hayır, bunlar kerevizli mi? Bu pisliği yemeyeceğim. Tamamdır, Jill kazanıyor. Oley, yaşasın, ben kazandım. Teşekkürler kardeşim. Şimdi ise hamburger istiyorum. Beni şaşırtabilir misiniz? Kolayca. Tamamdır. Burger mi?
Okay.
Tamamdır. Onları daha önce hiç pişirmemiştim ama bir şeyler düşüneceğim. Öncelikle bir şeyler pişirmeliyiz. Tabii ki pirzolayı. Herhangi bu burgerin ayrılmaz bir parçasıdır. Şimdi bunu kesiyorum ve içine dolgusunu ekleyeceğim. Sos, salatalık, peynir. Eğer lezzetli şey Jill, dokunma, bu senin için değil.
Bense tabii ki pirzolayı kendim yapacağım. Öncelikle kıyma makinesine kıyma ekleyeceğim ve sonra onu kızartacağım. İşte bu. Dünyadaki en lezzetli pirzola hazır. Şimdi koleksiyonumun incisini almam gerekiyor. Altın çörek. Baksanıza çantamın içinde ne saklıyorum. Gözlüksüz bakamazsınız. Ah gözlerim. Şimdi ise içeriği ekliyoruz. Ya peynir? Ah, tabii ki hayır. Bu çok ucuz bir peynir. Ben en pahalı peyniri alacağım. Küflü peyniri. Onu eriteceğim ve sonra dökeceğim hamburgerimin üzerine. Evet, işte gerçek lüks budur. Tamamdır, şimdi ben. Öncelikle tavaya biraz yağ dökmemiz gerekiyor. Gerçi bununla çok az dökülüyor. Tamamdır, şimdi böyle ne kadar çok olursa o kadar iyi. Dur çocuğum, ne yapıyorsun? Fazla oldu, sıçrayacak o. Öyle mi? Ha, sorun değil. Biliyorum, beni neyin koruyacağını anladım. Bu koruyucu şey. Sarı tulum ve gaz maskesi yerine kapak. O zaman kesinlikle hiçbir sorun olmayacak. Jill, ne yapıyorsun? Burada yalnız değilsin. Senin yüzünden hepimiz yağ içinde olduk. Ya büyük anne, ben yemek pişiriyordum aslında. Biliyorum, aslında tatlı burger yapsam daha iyi olacak. Eminim bu daha havalı olacak. Öncelikle kasenin içine sıvı marshmallow'u dökeceğim ve oraya biraz gıda boyası ekleyeceğim. Şimdi mükemmel bir şey olacak. Aa, göz kamaştırıcı. Şimdi ise bu karışımın içine bir ekmek batıracağım. Sonra ise onun içine lezzetli bir şeyler ekleyeceğim. Ne kadar çok olursa o kadar tatlı olacak o burger. İşte bu kadar. Vicky, tadına bakmaya hazır mısın? O zaman afiyet olsun. Tamamdır. Şef Anne'nin bu pahalı burgeriyle başlayacağım.
Cool.
Tadı nasıl acaba? Altın ekmeğe ihtiyacım yok. Domatesler harika. Onlara bayılırım. Nefis tazecik.
Nice.
Şimdi ise burgerin kendisini de deneyeceğiz. Ah, bu ne berbat bir koku. Hayır, sevmiyorum. Tamamdır, bu burger çok iştah açıcı kokuyor. Ah, ne kadar tatlı var içinde. Vay canına, büyük anne sen ne yapmışsın? Tam resmimdeki gibi. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Büyük anne sen kazandın. Ben mi? Teşekkürler çocuğum. Çok uğraşmıştım.